Günaydın. Bugün Portekiz'de ikinci günümüz ve Porto'ya gidiyoruz beraber. Bunun için 3 saatlik bir Flixbus yolculuğu yapacağız birazdan. Heyecanlı mısın?
Yok, çok değil.
Çocuk bence cevabı verdi. Arkamızda bir çocuk oturuyor.
Ama evet.
Şanssızız bugün.
Otobüs şansı üstümüzde.
Ama çok iyi bir şansımız var. Ücretsiz aldığımız biletleri gösteriyorum şimdi. En önde. Mükemmel değil mi? Güzel bir yolculuk olacak. Evet arkadaşlar, otobüsümüzle 1,5 saati tamamlamış bulunmaktayız. Birazdan tekrar yola çıkacağız. Şu an Türkiye'nin Bercestesindeyiz ama neresi olduğunu bilmiyorum. Sandviçlerimizi tükettik burada. Masrafa gerek yok. Zaten Porto'da 1 milyon tane şey yiyeceğiz, içeceğiz. Porto'da bir araya geliriz. Bay bay. Evet arkadaşlar, 3 saatlik yolculuğumuzun sonunda Porto'ya geldik. Portekiz diyordum yanlışlıkla. Sizi nereleri gezdireceğim bey?
Nereye gideceğiz? Öncelikle Mercado do Bolhão'ya gideceğiz. Burada böyle 2-3 kişi gezdiğiniz zaman metroya 1.40 1.40 vermek yerine Uber'le, hani zaten Porto çok büyük bir yer değil. Merkeze toplanmış şeyler var genelde. Bölgeye de ulaşmak için Uber aslında uygun bir seçeneğe dönüşüyor. Biz de şimdi bu Uber'le merkeze gideceğiz.
3 euroya 3 euroya Uber'e bineceğiz.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikli olarak benim biraz sesim kısık olduğu için gezinin devamında Altuğ birazcık bana destek olacak.
Bolhão.
Bola, doğru söyledim. Ondayız. Birazcık turist merkezi. O yüzden bir şey almayı düşünmüyoruz ama size göstermek istedim.
Biraz içeride neler var bakalım.
Hadi bakalım. Bu çileklerin güzelliğine bakın. Yapay olabilir mi bunlar? Koklayacak mı?
Çok güzel, çok güzel bir kokusu var. Çanakkale kokuyor.
Bol çarşıya benziyor. Yardım edesim geldi. Açıkçası bana çok ihtişamlı gelmedi. Çünkü bu mesela şurası. Bunun aynısını İstinye'de zemin kattaki pazarda bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir özelliği var mı? Yok ama gelin görün tabii.
Evet, şimdi Mercado'dan çıkıyoruz. Burada meşhur olan nata, Portekiz'in tatlısı. İşte nata yiyeceğiz. Hani daha önce biz deneyimlemiştik farklı yerlerde. Belém Pastanesi var, bunun en ünlüsü sayılacak. Bir de Manteigaria telaffuz etmiyorsam. Bugün de oradan deneyeceğiz. Mercado'nun hemen yanında var. Alıp bakalım orada nasılmış.
3 tane sen de yiyeceksin mi? Üçer tane. Alıp şurada yiyelim işte.
Ama aynı mekan değil.
Aynı mekan ya, değil mi? Ben bu sipariş Portekizce de verirdim. Buradan Refleks Studio'ya teşekkür ediyoruz. Reklam değil ama teşekkür ederiz işte öyle. Çin çin. Burada ilk defa yiyorum pastel de natayı.
Onunkinden daha fazla tarçın tadı geliyor. Ben Belem'dekinden çok beğenmiştim ama bu da güzel.
Boyut olarak gerçekten İstanbul'da da bunu yapanlar var. Ama boyut olarak kesinlikle tek atabiliyorsun bunu.
Onu bir tane de böyle ağzına atabiliyorsun.
Ve 5 ısırıkta falan yersen yersin yani. Yine 3'te bitirelim de. Manteigaria'da natamızı yedik. Yorum alalım. Belem mi, Manteigaria mı?
Belem.
Göstermek istediğim bir kafe daha var. Kado'nun karşısında kalıyor. Burası da meşhur bir kafe. Hatta size şöyle bir önünden geçip pastanedeki içerikleri de göstereyim.
Güzel görünüyor. Bayıldım. Buradan da yiyelim.
Kaybolmayalım.
Şunlara bak. Çok tatlılar.
Ne var?
Kamerayı çevirmek yerine <laughs> şey yapmak çok mantıklı. Şunlara bakın. Çok tatlılar.
Bu içeriği hiç sevmedim.
Beğendim.
Devam edelim. <laughs> Mercado'dan çıktık. Natamızı yedik. Şimdiki durağımız tarihi bir McDonald's. Tarihi ne kadar olabilir diyebilirsiniz. TikTok makalesi okuyan biriyseniz bu bilgi kesin karşınıza çıkmıştır.
Ben okuyorum çok.
McDonald's'ın özelliği ne? İç dekoru uzun bir tarihe sahip. McDonald's'ı buraya uyarlarken o dokuya zarar vermelerine izin vermemişler.
İngiltere Prensesi ile Diana. Bongo. Giray Bey. 3. sezon ne zaman gelecek acaba? Arkadaşlar, Portekiz'e 2025 senesinde gelenler bununla karşılaşıyor. Gördüğünüz gibi. Çukura düşmeyelim diye önünü kapatmışlar. Ama göz zevkimiz ne olacak? Gördüğünüz gibi turistik noktamıza ulaştık. Az önce Altuğ'un destanlar yaza yaza anlattığı McDonald's. Tarihi bir McDonald's'mış, öyle diyorlar. Hadi içeri girelim bakalım. Bir de beni sipariş veriyormuş gibi çek. Patates yiyebilir miyiz? Lütfen. <laughs> Kayıtlar altına alınsın diye kamerayı açmanı istedim. Her istediğimi reddediyorsun. Ben patates yemek istiyorum. Senin sesin var, konuşabilsen kamera değilsin. Zamandır baş başa video çek. Altuğ sürekli elimden alıp duruyor Diji'yi. Çok mutsuzum. Kendince havalı bilgiler veriyor. Asla hiçbiri doğru değil. İnanmayın. Şu an bana sövüyor önden ama söylemeseydi o da. SãoBento diye bir yere gidiyoruz. Neresi olduğu hakkında bir bilgim yok. Çünkü bu gezinin beyni ben değilim. Giderim. Aa ne güzelmiş derim. Yeterli benim için. Bir iki de fotoğraf çekilirim. Ki hiç çekilmedim şu ana kadar. Çünkü hastayım ve hiç güzel çıkmıyorum hiçbir şeyde. İnşallah Portekiz'den gitmeden iyileşirim. Bir güzel fotoğrafımız olur. Hava da çok soğuk. Kombin yapmaya da üşendim zaten. Bence buraya gelecekseniz Ocak ayındayız değil mi biz? Ocak ayını tercih etmeyin. Çünkü baharda güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü saçımın haline bakın lütfen.
Yanlış söylemişim. São Bento'ya gitmiyormuşuz. Çünkü bildiğim tek şey vardı, o da yanlış çıktı. Neydi aşkım adı? Livrori.
Livraria Lello.
<laughs>
Livraria Kütüphane Lello.
Lelo.
Lello Kütüphanesi.
Lello kütüphanesine gidiyoruz biz. Tek başıma gireceğim galiba içeri ya da girmeyeceğiz. Çünkü fiyatlar pahalı. Ortalama bir Türk gencinin hayat standartlarını biliyorsunuz siz de.
Evet, sizin için sadece
Yani sırf takipçilerim üzülmesin diye bir içeriye şöyle bir kolaçan edeceğim. Gelmiş bulunmaktayız. Şöyle göstereyim. Evet, burası birazcık karanlık bir yer. İnşallah güzel çıkar videolarımız. Antik bir görüntüsü var. Merdivenleri çok güzel. Buradan kitap alırsanız eğer biletinizin fiyatından düşüyor. Bilet 10 euro. Biraz fazla kalabalık ve asla fotoğraf çekilebileceğiniz bir alan değil. Yani onu bilerek gelin eğer geliyorsanız. Küçük Prens için yapmışlar küçük bir alan. Size hemen göstereyim. Portekizce bu kitabı alıp çocuğuma hediye etmem yok mu ileride? Kaç para acaba? 15 euro. 5 euroya sadece bu kitap. Anı kalsın diye böyle bir şey alabiliriz. Yukarı katı var. Hemen bir yukarı katına çıkalım beraber. Çok güzel. Keşke yanımda biri olsa da beni çekse. Oo. Bu kalabalık ne böyle? Çok kalabalık. Sevdiğim yazarlardan biri olan José Saramago'ya bir köşe yapmışlar. Burada bir İngiliz kısmı buldum. Bakalım buradan bir şeyler bulabileceğiz mi kendimize? Bu arada bence ben Küçük Prens'in kitabını alacağım gibi. Bunlar çok pahalı. Çok güzel. Ama ben bunları anlamam ki. Paraya ihtiyacım var benim. Şimdi dışarıdan nasıl para alacağım ben? Kitabı alıp almama konusunda karar veremedim açıkçası. Burası aşırı kalabalık ve sıcak. Param da yok. Dışarıda bıraktım bütün paramı, eşyalarımı. O yüzden çıkmaya karar verdim. Gelirseniz buraya uğrayın ama çok kalabalık.
Aldın mı şeydi?
<laughs> Hayır, alamadım çünkü param yok. Dur, dönür. <laughs> Aha başım. Çıktım ben kütüphaneden. Neden tek başına girdin diye soracak olanlar vardır tabii. Diğer arkadaşlar girmişlerdi. Onlara bir daha yük etmek istemedim. Çünkü girişler 10 euro. Kitabı da almadım. Yani o 5 euroya geliyordu. 5 euro değil 6 euroya, 5.95'te. Ben o 5.95 ile Jogos oynamaya karar verdim.
Nasıl nedir hocam?
Jogos da kazı kazan buranın bir lokal kültürü diyebilir miyiz?
Oluştu artık diyelim diyor.
Oluştu. Bizim için oluştu. Biz her geldiğimizde oynarız. Yani bizim de tek kötü özelliğimiz bu olsun yani, ne yapalım. Ama gerçekten bak, adım attığın yer tarihi yer.
Burası İkiz kiliseler Carmo Kilisesi diye geçiyor. İki tane kiliseyi yan yana şeklinde yapmışlar. Yine yani Portekiz'de aşina olduğunuz, sağ tarafta gördüğünüz işlemeleri, sanatı da mevcut. Let's go to SãoBento. Yine göstermek istediğim bir church, bir igreja, bir kilise daha var. Bu kilise de 1910'lardan kalma. O dönemdeki Alio Ramirez her mahallede bir kilise kampanyasıyla yaptığı kilise. Gördüğünüz gibi neredeyse her mahallede de bir kilise var. Az önce o ikiz kiliselerin yanında da 5 dakika ya yürüdük ya yürümedik. Yine bir kilise. Şimdi São Bento'ya geldik ama bizi hiç güzel bir şey karşılamadı. Yine inşaat. Kışın buranın bu problemi yani genel olarak Avrupa'da. Güzelim SãoBento tren istasyonu geldi hale bak. Gireceğiz ama nereden gireceğiz şimdi bulmamız lazım.
İstasyon burası sadece. Bu arada buraya girene kadar buranın ne olduğunu bile bilmiyordum. Sen istasyon dedin ya tam şuradan içeri girerken az önce öğrendim. Ama şu görüntüye bakın. Mükemmel. Burası şu an kullanılıyor mu peki?
Evet, hatta kullanılan bir yer.
Ses gelmiyorsa eğer evet aktif olarak kullanılıyormuş şu an hala. Güzel bir görüntü gerçekten. Günlük hayatta kullandığımız bir yer olsa bile göze hitap etmesi önemli bence. Burası da garın hala aktif olan kullanılan kısmı. Etrafın güzelliğini bir de benim gözümden görün.
Berfin'i saldık artık buradan sonra yalnız. São Bento'da kayboldu. Nereye gidiyoruz?
Porto'nun en meşhur kilisesine gideceğiz. Oradan size çok bomba yerler göstereceğiz. Herkes giremiyor bu sokaklar ama biz bugün gireceğiz. Göreceksiniz zaten ortamı. Sert bir ortam, kolay bir de garanti veremiyorum. İnşallah bir şey olmaz ve bu videoyu izlersiniz.
Evet. Porto'nun o muhteşem manzarasını da görebileceğimiz Porto Katedrali'ne geldik. Ön tarafında güzel bir bahçe kısmı var ve güzel de bir manzara var. Şimdi oraya doğru geçeceğiz.
Hoş geldiniz. Porto'ya gelirseniz bence buraya mutlaka uğrayın ve fotoğraf çekilin. Çünkü manzarası mükemmel. Şu manzaraya bir bakın. Benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, şu tarafta da gördüğünüz gibi kanallar var. Portekiz'in, Porto'nun özellikle kanalları meşhur. Başka ülkeler kadar olmasa da meşhur. Buraya geldiğinizde Ocak ayında gelmezseniz eğer benim gibi mutlaka bir kanal turu yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapanlar çok güzel olduğunu söylüyor. Rehberimiz tehlikeli bir bölgeye girdiğimizden bahsetti bize. Ama ne konuda tehlikeli olduğu hakkında bir fikrimiz yok. Ocak'ta gelmeyin. Ocak ayında gelmeyin. Ay, yakalandım ya.
Burası aynı zamanda bir Airbnb.
Burada kalmak isterdim.
Burada gece yürüyebilir misin? Ortam.
Niye yürümeyeyim?
Oo, çok zararlı.
Deniz.
Meydana geldik.
Evet arkadaşlar, şimdi Eminönü ve Bakırköy karışık Avrupa'yı versiyonu olarak meydana çıktık. Porto'da meydandayız. Evet, burası Porto Bridge.
İsmi vardı da bilmiyorum şu an.
İsmini bilmediğimiz bir köprü. Biz İstanbul'da olduğumuz için bize her köprü etkileyemez biliyorsunuz. Yani Asya ile Avrupa'yı bağlamadığı sürece hiçbir köprü ilgimi çekmiyor açıkçası.
Bu köprünün üst katı ve alt katı var. Üstten tren devam ediyor. Aynı şekilde yürüyüş şeklinde de geçebiliyoruz. Geçeceğiz birazdan. Alt tarafta da arabaların geçtiği bir kısım var. Bu şekilde işleyen bir köprü Porto Köprüsü.
Şimdi köprüden Porto'nun karşı kıyısına geçiyoruz. Orada kıyı kesiminde çok güzel şarap tadım yerleri var. Şarap tadım yapacağız. Bakalım dedikleri kadar güzel mi Porto'nun şarapları? Aşkım dikkat et, düşme. Parantez içinde dijiyi düşürme. Evet, çok güzel görünüyor ya. Ben de çekeyim şöyle de. Biz de kilit alalım. Nerede satılıyor? Hadi alalım. Abi niye kilit almadık? Altın bileziğimi bağlayayım şuraya.
Olur. Bağlayayım. Bence
Dior şeyi bağlamışlar ya. Tokamı bağlayayım. Tek tokam var, onu da bağlayamam. Biri sakızını bağlamış. Neyse, kilit takamadık ama sevgilim dedi ki asıl kilitler kalbimize takılıymış. Biz birbirimize bağlıymışız. O yüzden ikna aldım. Şimdi devam ediyorum. Şarap tadım merkezine geldik ama yolda çok önemli bir şey fark ettik. Hasta olduğum için ve antibiyotik kullandığım için alkol alamıyormuşum. Antibiyotik kullandığını nasıl unutur bir insan? Bütün planı şarap tadımına göre yaptık. Öğlen burada olacağımız kesindi ve sabah antibiyotik içtim ben. O yüzden şarap tadımı yapamıyoruz. Şarap tadımı yapacağımız yer de burasıydı aslında. Ben gelemedim. Bir sonraki gelişimde muhakkak gelirim. Siz de eğer gelirseniz yorumlarınızı paylaşın ve antibiyotik almayın.
Antibiyotik almayın.
Bacalhau, Portekiz'in meşhur, içinde codfish olan bir yemeği. İçeriği bir görelim isterseniz çünkü çok güzel gözüküyor. Ben daha önce tattım bacalhau'yu. Güzel bir tadı var ama benim için biraz ağır geldi açıkçası. Tabii ki Portekiz'e geldiğinizde mutlaka denemeniz gereken bir tat. İçeriği gösteriyoruz. Çok güzel ya. Aa, burada bayağı oturuyorlar falan, kafe burası. Ben yapıyor sanmıştım, yapmıyormuş. Bir hayalim daha suya düştü. Teleferiğe binemiyoruz. Yani binebiliyoruz aslında ama ben binmek istemedim açıkçası. Çünkü onun da fiyatı 7 euro. Yani bilmiyorum, bence çok turist kazıklama yeri gibi. Çünkü 7 euro Sadece şuradan şuraya gideceksin yani. Başka nasıl gidilir oraya hiçbir fikrim yok. Altuğ da yanımda yok. Soramıyorum ama 7 euro verilmez. Maalesef bunu da yapamayacağız ama hala İstanbul'da Maslak'taki teleferiğe binebiliriz. Şimdi bir tane Mercado'ya giriyoruz. CMG Mercado. Çeviremedim tam olarak, kusura bakmayın. Normalde planlarımıza göre şarap tadımı yapacaktık. Orada duramadığımız için başka bir yerde durmamız gerekiyor. Bu Mercado'da biraz soluklanmaya karar verdik. Arkadaşlar içeri gitti. Ben de giriyorum bakalım. Beraber Mercado'yu gezelim ve içeride canımızın çektiği bir şey varsa alalım. Çünkü birazcık acıktık. Burası sadece makarna. İlgimi çekmedi açıkçası. Gün tabağı gibi bir şeyler var. Ne acaba bunlar ki? Açıkçası şu an canım birazcık prego çekti. Keşke prego bulsam da bir yerde yesek. Yine konuşamadım. Çünkü prego güzel bir ara öğün olurdu. Böyle meyve sebzeler de var. Ama karnım aç. Bunlar sarmadı beni hiç. Çok spesifik bir ihtiyacım var ya. Nereden bulacağız?
Geçen geldiğimizde bunu yorumluyorduk. Yorumla bakayım. Bu ne demek?
Ortaya gelmez ona.
Cevap arkanda gizli.
Agua. Evet arkadaşlar, şimdi geldiğimiz köprüden geri döneceğiz ama bu sefer alt katından değil üst katından dönüyoruz. Köprünün adını öğrenebildik mi Altuğ Bey? Luis Köprüsü'nden geçeceğiz. Az önce de gösterdim zaten. O yüzden tekrar göstermeyeceğim. Karşıda görüşürüz. Şimdi beraber az önce söylemiştim size, Mercado'da canım prego çekmişti. Hemen bir tane ünlü pregocu bulduk. Şu an atıştırmalık olarak prego yiyeceğiz. Çünkü akşam başka yiyeceğimiz şeyler olduğu için prego yemeye geldik.
Mekanın ismini niye bilmiyorsun? Pregar.
Mekanın adı neydi aşkım?
Pregar.
Pregar. Pregar'a geldik. Puanı 4.7 idi. Google Maps'ten bulduk burayı. Güzel olduğunu düşünüyoruz. Ben mustardlı tercih edeceğim ama paylaşacağız. Bir tane picanha, bir tane de mustardlı prego yiyeceğiz. Bakalım gelince de gösteririm. Mükemmel gözüküyor bu arada. Bence tadı da çok güzel, tatmin edeceğini düşünüyorum şu an.
Nereye kaldı?
Yummy.
Prego buradaki et arası sandviç gibi bir şey. Bu bir mustard olan şu an deniyor. İçinde blok şeklinde büyük bir et var.
Bayağı güzel.
Şunun karşısındaki yerde.
Şimdi pikanyalı olanı deniyorum.
Yok, şunun oradaki bir tane prego yedim dayı, yedim. Niye inanmıyorsun ya?
Oğlum sen bizi içindeki ne bunun ya?
Bu da güzel. Ama klasik olanı tercih ederim.
Şey işte.
Geldik Starbucks'a. Pregolarımızı yedik. Keyiflendim. Gayet güzeldi pregolar. Orada da söylediğim gibi. Türkiye'de içemeyeceğimiz Pistachio Velvet Latte içiyoruz.
Buna tattın mı?
Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de fıstık yemek riskli bu aralar. Bir de ben boğazım ağrıdığı için, ağrımıyor da öksürdüğüm için Golden Caramel Latte bu.
Tam altı çıktı. Yok artık.
Ve tadı gerçekten çok güzel. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama bence yok.
Güzel lan.
Ben olsa görürdüm kesin. Türkiye yetkililerine sesleniyorum. Bu salebe benzeyen içeceği Türkiye'ye getirin. Türkiye'de buna ihtiyacımız varmış bizim. Haberiniz olsun.
Yok artık ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Güzel. Salep ya da ballı süt. Hola. Uzun bir Starbucks dinlenmesinin ardından yapılması gerekiyordu. Şarj olduk. Telefonlar şarj oldu. Kameramız şarj oldu. Şimdi tekrardan yemek yemek için yola çıktık. Yemeğimizi yiyip, Francesinha'mızı yiyip karnımızı doyuracağız ve günü tamamlayacağız. Evet, şimdi yemek yiyeceğimiz yere geldik. Adı Brasao. Porto'nun meşhur Francesinha'sını yiyeceğiz. Onun yanında değişik iki tane daha yemek söyledik.
Pica-pau. Biri pica-pau. Haşlama etin sulu bir yemek oluyor. Türk usulüne de benziyor. Onun içinde böyle patatesi, havucu ve aynı zamanda turşu olan bir yemek. Oradan güzel. Yani bence lezzet olarak bizi yakalayacak bir yemek. Diğeri tamamen garson önerisi.
Garson çok ilgiliydi bu arada. Her şeyi anlattı teker teker bize. Asla yadırgamadı cahilliğimizi. Portekiz'de kuver olarak gelen şeyleri almak istemiyorsanız dokunmayabilirsiniz. Geri gönderebiliyorsunuz ama eğer yemeye başlarsanız parasını da hesabıyla birlikte ödersiniz. Biz yemeği tercih ettik çünkü ben bu zeytinlere bayılıyorum. Şimdi onları da göstereceğim size. Ya bu zeytinlerin kötü olma olasılığı var mı? Şu güzelliğe bakın. Onu geçtim, burada bir de acılı bir mayonez var. Bu chips. Bu da klasik ekmek işte. Yemekler gelince tekrar tadım testi yaparız tabii ki.
Senin?
Araba sadece kendi parasını ödüyor satarsın yani.
Bu yağ değil mi aşkım?
Kazancı yok orada.
Ben normalde yağ tüketen bir insan değilim ama farklı bir yağ.
Ama farklı bir deneme.
Evet, yani denemek için.
Yok yani krediyi kapatacak.
Ha, üstüne bir şey istiyor gene.
Yani para gel kredi.
Ama peynire benziyor bu arada tadı bence.
Yani oradan mesela
<laughs>
peynir cipsi. Bankın tercihi, bütün bankaların yaptığı şey yani Türklere vermiyorlar. Sen banka şeyi demiş, müdürü söylemiş.
Acı.
Bir şey vermediler. Sonra işte iş ilerleyince onların Türk olduğu ortaya
Mayonezi masadan atabiliriz ama bu güzelmiş de.
Yok, bence mayonezi daha
çıkınca da demiş ki herkese veriyoruz ama demiş Türklere ver.
Yemeklerimiz gelmiş, size onları göstermek istiyorum. Pica-pau. Bunun içinde ne olduğuna dair Altuğ az önce size söyledi. Onlar var. Bir daha söylemeyeceğim çünkü hatırlamıyorum. Bu buranın meşhur Francesinha'sı.
Francesi.
Bunu deneyeceğiz şimdi. Bu garson önerdiği, adını asla bilmediğimiz olan yemek. Bu da salatamız gördüğünüz gibi. Yanına böyle patates ve bu şekilde patates geliyor.
Hem chips şeklinde hem de
Bayağı.
Gördüm. Kürdanla mı tadıyoruz? Bu
Turşusu.
Capão.
Pica-pau. Ben bu isimlerde çok zorlanacağım gibi görünüyor. Kürdanı var içinde böyle.
Bence tabak.
Şu turşunun güzelliği konuşulmayacak mı ya?
Hangi turşu?
Ya.
Ben karnabahar normalde sevmiyorum ama içine turşusu varmış. Onu deneyelim. Yemedim. Yurt dışı klasiği. Etler az pişmiş. <laughs> Etler çiğ pişmiş. <laughs> Salata çok ilginç. Portakal ve soğan salatası. Daha önce hiç yediniz mi bilmiyorum ama renkleri çok uyumlu. Renkleri uyan şeylerin tadı da güzel olur. Francesinha yorumum bence güzel, ben beğendim.
Allah Allah.
Ama büyüğü çok ağır gelir yani bana.
Bunların turşuları çok...
Garsonun önerdiği, adını bilmediğimiz yemek. Löp bir et. Sosu güzel. Birazcık ekşi, acı ama acı da değil yani. Hani böyle bence damak tadıma uyan nadir etlerden. Bir kabağın içindeki sosisleri yemedim ben mesela. Eti güzeldi ama turşusu da güzeldi. İçinde turşu da var. O da güzeldi. Sosislerini yemedim. Ama bu güzel mesela. Evet Altuğ Bey, yemek hakkındaki görüşleriniz nedir acaba?
Benim ikinci deneyimim Brasão'da. Bir de diğer şubesinde denemiştik. Bence gayet güzel. Kaliteli şık bir mekanda ortalama fiyatlara güzel bir hizmet aldığınız, güzel bir yemek yiyebileceğiniz bir yer. Güzel şeyler denedik. Kimisini çok sevdim, kimisini güzeldi sadece diyebileceğim. Ama ben genel olarak buraya puanım yüksek. Ben de beğendim.
Benim kartım ödüyor ama kendi ödüyormuş gibi havalı olsun diye şey çekiyor. Kimse anlamadığı için böyle konuşuyorum ben de.
Rahat ol.
<laughs> Evet arkadaşlar, yemekten çıktığımız gibi yağmurun altında kaldık. Dehşet yağmur. Allah'tan dün aldığımız yağmurluklar vardı. Onlar da pek işe yaramadı. Gene ıslandık ama olsun. Yemekten çok memnun olduk diyelim hani yani böyle %50-50 ama o da damak tadından yani yemekler güzeldi yoksa bence. Yağmurdan kaçmak için dünyanın en eski <laughs> McDonald's'ına sığındık. Otobüs saatimizi bekliyoruz. Bugün böyleydi. Zevkli bir gündü. Umarım siz de izlerken zevk almışsınızdır en az bizim kadar. Umarım siz de gelir bir gün Porto'da bizim yediğimiz şeyleri, gördüğümüz şeyleri görebilirsiniz. Çok güzel bir şehir gerçekten. I love Porto. I found my love in Porto Fino.
No, only Porto.
Only Porto. Neyse diyeceklerim bu kadar. Sen bir şey diyecek misin?
Diyeceğim bir şey yok. Genel olarak tek güne yetebilecek bir yer Porto bence. Yani biz en azından tek günde gezdik. Belki daha sindire sindire gezseniz 2 günü bulur. Ama 3 günü bulmaz. Yani öyle bir yer. İnşallah siz de memnun edebilmişsinizdir gezimizde. Rehberlikte ben eşlik ettim size Altuğ kardeş.
Teşekkür ederiz Altuğ Karmış Bey. Çok memnun kaldık gezimizden. Bugün de beynimizi kullanmadık.
Allah aşkına.
Güzel bir gündü. Teşekkür ederim.
O zaman
Artık zaten mikrofonumun da gördüğünüz gibi kırmızı ışığı yanıyor. Başka bir gezide görüşmek üzere. Bay bay.